bin dokuz yüz doksan altıda Kare Mobilya olarak Doğu Sanayi sitesinde üretime başladık. Daha sonra e, iki bin yıllarında organize sanayi bölgesine taşındık. Burada neon mobilya yatak odası, yemek odası, duvar ünitesi olarak üretim yapıyor. Üründeki kaliteyi artırma adına e, makine ihtiyacımız doğmuştu. Biraz da makine şeyi yüksek meblağlarda olduğu için bundan bir destek alalım dedik. Makineler geldikten sonra üretimimizde bayağı bir hızlanma oldu. E, kalitemizde artma oldu. Eleman sayımızda artırım yaptık, istihdam sağladık. İhracatta istediğimiz kaliteyi alamıyorduk. Kaliteli mal üretmeye başladık. Eğer kaliteli ürün istiyorlarsa illaki makine parkurlarının güzel olması gerekiyor. Bunu da OranKalkinma Ajansı ile biz sağladık ve istediğimiz sonucu aldık.